Burada ekip arkadaşlarımızla beraber tarımsal hizmetler faaliyetlerini ücretsiz olaraktan halkımıza, çiftçimize sunmaktayız. Sadece fidanlığımız içerisinde bulunmayan, dışarıda da bulunan arazilerimiz bulunmaktadır. Buralarda fide, fidan, birçok bitki yetiştirmekteyiz. En çok katma değeri yüksek olan tıbbi aromatik bitkilerin üretimi, çoğaltımı ve çoğaltılmasıyla alakalı yakın zamanda birçok projemizi gerçekleştireceğiz. Projelerimizi gerçekleştirmemizdeki amaç çiftçi kesimine refah düzeyinin ekonomik anlamda daha üst düzey sağlayabilmek içindir. Sayın Belediye Başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan'ın özellikle üzerinde hassasiyetle durduğu çiftçiye ve üreticiye desteklerini gerçekleştirebilmek amacıyla biz de elimizden geldiğince var gücümüzle çalışmalarımızı sürdüreceğiz.